Merhabalar. Bugün ön çapraz bağ video serimizin yeni bir videosuyla karşınızdayım. Ee, bize en çok sorduğunuz sorulardan birisinin cevabını vermeye çalışacağım. Ee, sakatlandıktan sonra koşuya güvenli olarak tekrar ne zaman başlayabilirim? Ee, bu aslında e, genellikle bu soruyu sorarken bizden zaman bekliyor hastalarımız. Ancak böyle bir şey vermemiz çok mümkün değil. Çünkü e, bu videolarda anlattığım kadarıyla zaten anlamışsınızdır. E, her hasta birbirinden çok farklı. Ameliyat olan olmayan, ameliyatta graft kullanılan graft tipi, ondan sonra hastanın ameliyatında komplikasyon gelişip gelişmediği gibi birçok faktör etkiliyor. Hastanın sonra tedaviye nasıl katılım göstereceği falan da bunlara dahil. O yüzden biz zamana bağlı bir kriter belirlemektense daha çok fonksiyonel ilerlemeleri takip ettiğimiz bir program, e, söylüyoruz hastaya. Nasıl? İşte ameliyattan sonra çıktınız, dizinizi bükmeye çalışıyoruz. Diz bükme açısını kazandık. Bu sırada dizi tam olarak düz hale getirdik mi? E, bacağın nöromusküler kontrolünü tam olarak sağladık mı? İşte bunlar faz faz ilerliyorlar. E, bunları başardıkça biz kademeli olarak ilerleme sağlıyoruz. E, koşuya karar verirken de e, yine zaman söylemeyeceğim ama yaklaşık bir iki ay sonra e, şunları yapıyor olmanız gerekiyor az çok. Bunlara ek olarak birkaç şey daha var ama az çok işte küçük sıçrayışlar yapabiliyor olmanız gerekiyor. E, tek bacak on beşten fazla single leg squat yapabiliyor olmanız gerekiyor. Tek bacak parmak ucuna yükselmeyi yirmi taneden fazla yapabilmeniz gerekiyor. Quadriceps kasında en az yüzde yetmişlik bir simetri sağlamış olmamız gerekiyor. Ondan sonra on beş tane ileri sıçrama yapabilmiş, e, yapabilmiş olmanız gerekiyor gibi e, böyle sekiz dokuz kriterden oluşan bir testimiz var. Bunu tamamlarsa sporcu ve artık kendini de koşmaya hazır hissederse biz artık koşuya başlayabilirsin diyoruz ve bir koşu programı oluşturduğumuz bu programda öncelikle kısa mesafeleri uzun sürede kat ediyoruz. Ben genellikle sporcularda üç kilometre ile başlıyorum. Pace'i de sekiz dokuz civarında tutuyoruz. Bu arada pace, e, bir kilometreyi kaç dakikada geçtiğimizle alakalı bir tabir. E, yavaş bir hız sekiz dokuz bir sporcu için ama öncelikle böyle başlayıp e, vücut bize nasıl yanıt verecek, ertesi gün dizde şişme olacak mı gibi faktörleri inceleyerek hızımızı yavaş yavaş arttırmaya başlıyoruz. Mesafeyi de yavaş yavaş arttırmaya başlıyoruz. Ee, eğer sporcumuz koşucuysa altıncı ayda az çok eski temposuna dönmesini bekliyoruz. Koşu özelinde söylüyorum. Ama temas içeren bir spora dönecekse eğer yine, e, bir yılı beklememiz gerekiyor. Koşuyla alakalı bir başka tavsiye verecek olursam da bunun zamanlamasının çok doğru yapılması gerektiği. Çünkü, e, iki tip hasta tipimiz oluyor genellikle bunu yanlış yapanlardan. Bazıları, e, kendini çok iyi hissedip erken, yani olması gerekenden erken zamanda koşuya başlıyor. E, kas kuvveti yerinde değil, doğru bir forma sahip değilken.
Böyle olunca e, diz eklemlere çok fazla yük biniyor. Biliyoruz ki ön çapraz bağ ameliyatı geçirmiş kişilerde her şey çok iyi gitse bile kireçlenme riski belli bir oranda artıyor. Böyle kas kuvveti yeterince düzelmeden koşuya başlayan kişilerde bu katlanarak artıyor. O yüzden e, bu konuda biraz dikkatli olunması gerekiyor. Bir diğer grupsa e, olması gerekenden daha geç çeşitli faktörlere bağlı olarak koşuya başlayanlar. Bu genelde korku oluyor. Düzgün bir fizyoterapi programına girmeyen kişiler işte altı ay geçiyor, hala ağrıları var, kendini iyi hissetmiyor merdiven inip çıkarken falan. Bir türlü koşuya cesaret edemiyor. E bunun da sebepleri var işte kas kuvvetini yeteri kadar kazanamamış olması, e, eklem hareket açıklığını yeteri kadar kazanamamış olması, nöromusküler kontrolü de kazanamamış olması gibi bunlar arttırılabilir. E, bu kişilerin iki grubunda özellikle iyi bir fizyoterapi programı alması gerektiğini düşünüyorum. Yoksa e, dizlerini ömürlerinin geri kalanında çok sağlıklı bir şekilde kullanamayabilirler. O yüzden eğer siz de böyle problemler yaşıyorsanız çok vakit kaybetmenizi tavsiye etmem. Bir an önce bir fizyoterapistle beraber çalışmaya başlayın. Geçmiş olsun.